Stoacı bilgelik. Hayatını yeniden şekillendir. Birinci konu. Kontrol, kontrol ve seçim. Hayattaki başlıca görev çok basittir. Yapmamız gereken tek şey, sorunları tespit edip birbirinden ayrıştırmaktır. Ancak bu şekilde kontrolümüz dışındaki şeyleri net bir şekilde belirleyebilir ve gerçekten kontrol edebildiğimiz tercihlerimizi bunlardan ayırabiliriz. Peki iyiyi ve kötüyü nerede aramalıyız? Bunun cevabı kontrolümüz dışındaki şeylerde değildir. Bakacağımız yer içimiz ve yaptığımız seçimlerdir. Epiktetos. Stoacı felsefedeki en önemli uygulama, değiştirebileceğimiz şeylerle değiştiremeyeceklerimizi birbirinden ayırmaktır. Neye etki edebiliyoruz, neye edemiyoruz? Örneğin uçağın hava muhalefeti nedeniyle rötar yaptı diyelim. Karşındaki havayolu şirketi görevlisine ne kadar bağırırsan bağır, bu yaptığın fırtınayı durdurmayacaktır. Ne kadar dilersen dile olduğundan daha uzun ya da daha kısa olamayacak ya da daha farklı bir ülkede yeniden doğamayacaksın. Ne kadar çabalarsan çabala, birini seni sevmesi için zorlayamazsın. Tüm bunların yanı sıra bu değiştiremeyeceğin şeyler uğruna kendini yıpratarak harcadığın vakti aslında değiştirebileceğin şeyler için ayırabilirdin. Huzur duası adı altında şöyle bir dua okunur. Tanrım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul edebilmek için huzur, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve aralarındaki farkı anlayabilmek için de gereken bilgeliği bağışla. Bugün bağımlı olan bir kimse, çocukluğunda maruz kaldığı tacizi değiştiremez. Hayatı boyunca verdiği kararları değiştiremez ya da neden olduğu zararları geri alamaz. Ama geleceği değiştirebilir ve bunu ancak içinde bulunduğu zamanda sahip olduğu kudretle yapabilir. Epiktetos'un da dediği gibi, verdikleri kararları şimdi kontrol edebilirler. Aynı şey bugün bizim için de geçerlidir. Asıl odaklanmamız gereken şey hayatımızda kontrolümüz altında olan ve olmayan şeyleri netleştirmektir. Böylece sadece daha mutlu olmakla kalmaz, aynı zamanda hayatta kazanamayacağı bir savaşın içinde olduğunu fark etmeyen diğer herkesten daha avantajlı bir duruma geçeriz. Bu, hayatta daha huzurlu ve etkili olmanın anahtarıdır.